Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bayram temizliği vlog çekiyoruz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar bugün Arife günü. Herkesin bayramını şimdiden kutluyorum. Yarın bayram vlog çekebilirim, çekemeyebilirim, bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bugün iki tane video çekecektim. Bir Wednesday zaten attım onu. O videoyu da izlemeyi unutmayın bu videodan sonra kesinlikle Wednesday 2 videosunu çektim. Ve arkadaşlar başka bir tane daha videom vardı. Video çekecektim. İptal oldu. Bu yüzden bu videoyu çekeceğim. O zaman arkadaşlar bayram temizliği vlog başlasın. Arkadaşlar odamı temizleyeceğim sadece. Şimdi odamın ilk halini gösteriyorum. Sonrasında hep birlikte temizleyeceğiz. Arkadaşlar odamın ilk hali bu şekilde. Buraları birazcık toplayacağız. Hatta bayağı bir. Yani görüyorsunuz. Sonrasında çoraplar kaldırılacak. Ay arkadaşlar kamera yanlışlıkla döndü. Ondan sonra
Bakmayın. Bakmayın. Bakmıyoruz arkadaşlar falan. Bakmıyorsunuz yani. İyice siliyorum bayram temizliği vlog. Arkadaşlar ben güzel bir şekilde sildim. Şimdi bunun şurada minik bir çöpüm var. Bunun haznesini de boşaltmam gerekiyor. Neyse şimdi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Masamıza şimdi bütün eşyalarını koyup geliyorum. Geldim düzenleyip. Şimdi arkadaşlar hepsini yerine koydum. İlk hali ve son hali kesinlikle müp oldu yani bakın. Göstereyim hemen. Arkadaşlar son hali bu şekilde çalışma masamın. Ama şunu bayram temizliğinde şunu şöyle bir düzeltmemiz gerekiyor. Ay güzel. Heh. Bu şekilde arkadaşlar çalışma masam böyle oldu. Arkadaşlar şimdi sırada yatağı düzenleyeceğiz. Yatak var. Bak şu dolabı bir kapatıyoruz. Ay. Şimdi arkadaşlar sırada yatak var. Yatağı düzenlemek için arkadaşlar şu televizyonun önündeki kanepeye koyacağım sizi, bekleyin. Gelin. Wednesday yazın. Hemen alıyoruz. Ay. Arkadaşlar temizlik videoları, oda vlogları çok izleniyor ya. Çok izleniyor. Delireceğim ben dedim neden bayram temizliği çekmiyorum? Neden? Arkadaşlar bir dakika. Şunu kapatmam gerekiyor. Görüntü kalitesi çok kötü çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar öyle dedim de böyle daha da kötü. Işığı açtım arkadaşlar, ben bir tık daha iyi. Şimdi arkadaşlar yatağı toplamaya başlayalım. Wednesday Addams'ımızı buraya koymuştuk. Hemen şöyle şuraya atıyorum. Atıyorum gene. Çıkıyor, çıkıyor. Şimdi bu şekilde göstereyim. Şimdi bunu yatağın üstüne örteceğim. Hemen örtüp geliyorum. Oldu arkadaşlar. Şimdi size şöyle göstereyim. Her şey oldu bence. Bakın düzelttim şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi sırada şuranın tozunu alacağız. Bekleyin. Bekleyin. Buranın tozunu alacağız. Arkadaşlar yine ıslak mendilimiz yardıma geliyor toz için. Toz almamız için yardıma koşuyor. Arkadaşlar saçımı mı toplasaydık da? Neyse. Şimdi tozumuzu alıyoruz. Bayram temizliği vlog. Evet, benim birlikte mi? Çıkıyor, çıkıyor. Hayır be. Şimdi siliyorum.
Arkadaşlar iyice silip geliyorum. Oldu arkadaşlar. Islak mendilimizi kapatıp havaya uçurduk ve arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buraları birazcık süpüreceğiz yerleri. Sonrasında bayram temizliğimizin sonuna yavaş yavaş yaklaşacağız. O zaman süpürge getirip geliyorum. Evet, süpürgemiz devreye giriyor. Arkadaşlar hemen çalıştıralım. Ay. Aa, süpüremiyorum böyle. Arkadaşlar bu şekilde çekecek. Hemen. Başlattım. Süpürüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi süpürdüm. Arkadaşlar şimdi öbür yerleri toplarken masada birkaç gereksiz şey kalmış. Ay. Onları alacağız. Ay arkadaşlar. Ay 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 ay. Ay. Şimdi silgimizi hemen yerleştiriyoruz. Bunu hemen koyuyoruz. Oldu arkadaşlar. Yani bayram temizliğimizin sonuna geldik sayılır. Tek şunu bir de şunu. Şurada aşağıda bir tane oyuncak var. Bunu şöyle şöyle koyunca çöp oluyor. Bir bakıyorum bir eksik var mı? Şurada yerlerde bir şeyler var. Onları alıyorum. Bütün bayram temizliğini tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi sonraki halini gösteriyorum. Bütün eksikleri tamamladım. Arkadaşlar çok sinirimi bozuyor. Bunu biraz şöyle, biraz büyüm olmuş bu. Sinir oldum. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraların tozu alınmış. Yatak gayet güzel bir şekilde toplanmış. Masanın üstü mis gibi olmuş. Yerler. Her yeri süpürülmüş. Burada yardımcı süpürgemiz var. Bu şekilde arkadaşlar her yeri yaptım. Artık videomuzun bayram temizliği.
Videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bye bye. Like like like. Bye bye.